Arkadaşlar merhaba. Fatih Hoca ile eğitim videolarına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomda sizlere mobil telefon üzerinden hiçbir uygulama kullanmadan YouTube üzerindeki herhangi bir videonun müziğini nasıl indireceğinizi göstereceğim. Söylediğim gibi herhangi bir M P üç dönüştürücü hiçbir şey kullanmayacaksınız. Tamamen Google Chrome üzerinden YouTube'a giriş yapacağız ve bunun üzerinden müziği nasıl çekeceğinizi göstereceğim. Başlıyorum. Google Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu üstteki, şurada göstereyim onu arkadaşlar size. Şu üstteki üç noktaya basılı tutuyorsunuz birinci olarak. Alt tarafta masaüstü sitesi iste seçeneğini işaretliyorsunuz. Yani bunu işaretlemeniz gerekiyor. Bunu işaretledikten sonra yukarıdaki adres çubuğuna buraya gelip YouTube'a giriş yapabilirsiniz. YouTube web sitesi dedim. YouTube web sitesine girdi. Ve burada herhangi bir müziği indirmek istiyorum bir sanatçının. İşte İbrahim Tatlıses Gelmesin adlı parçayı, son çıkarttığı parçayı yine seçtim. Bu parçaya tıkladığımda şu an YouTube'un kendi var olan sitesine yönlendirdi. Dediğim gibi daha önceki P C için yapmıştım bu videoyu. Yani daha önce bilgisayar için yapmıştım. Şimdi telefon için yapıyoruz. Ee, buradaki videonun oynayıp oynamaması önemli değil arkadaşlar. YouTube'da açtığı an, andan itibaren aşağıda bulunan şurada paylaş seçeneği, buna tıklıyorsunuz. Açılan bu listede bağlantıyı kopyala diyorsunuz. Sonra buradan geri diyorsunuz arkadaşlar. Google Chrome'a geri döneceğim. Google Chrome'da adres çubuğuna, yani buraya az önceki kopyaladığım bağlantıyı yapıştır diyorum. Şimdi yine git diyorum. Git dediğimde bakın direkt yine videoyu oynatmaya kadar geliyor. Burada YouTube'daki yine şurada gördüğünüz U B kısmını sileceğim. Yani buraya tıklıyorum telefonumdan. Açılan bu menüde kalem simgesi, yani düzenleme yapacağım çünkü U B kısmını silmem gerekiyor. Kalem simgesine tıklıyorum. U B kısmını arkadaşlar sola doğru silme tuşuyla siliyorum. youtube nokta com kaldıktan sonra git diyorsunuz.
Gördüğünüz gibi indirme linkinin olduğu web sayfasını açtı bize. M P üç istiyorsanız M P üç, M P dört olarak video olarak istiyorsanız da M P dört olarak indirebilirsiniz. Ve şu an gördüğünüz gibi hiçbir uygulama, herhangi bir M P üç dönüştürücü hiçbir şey kullanmadım. Şuraya indir dediğim zaman arkadaşlar direkt indirme işlemine başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi dosya indiriliyor dedi. Birazdan indirme işlemini tamamlayacak ve aç dediğimde de indirecektir. Hiçbir uygulama gördüğünüz gibi kullanmadık. Google Chrome üzerinden YouTube'daki herhangi bir videonun müziğini bu şekilde rahatlıkla indirebiliyorsunuz. Evet, aç seçeneği indirme işlemi yapıldı. Aç seçeneğine tıkladığımda müziğin çaldığını görürsünüz. Yani şu an müzik. Evet. Bu eğitim videomu da tamamlamış oldum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.